Kuruyan gözleri aşkınla yaşartan Rabbim! Gönül bağıyla sana teslim olan kullarını bilensin. Ey iyilik yapanları mükafatlandıran Rabbim! Su damlalarıyla günahlarımızı temizleyensin. Senin iznin olmadan bir yaprak bile kımıldamazken, binlerce milleti renk, ırk gözetmeksizin Kabe'nin eteklerinde toplayansın. Aşkın merkezinde sana tavaf edenleri görensin. Senden yardım isteyenlerin imdadına yetişensin. Ey Rabbim! Dünyamızı da, ahiretimizi de gül bahçelerine çevir.